Gündem dışı üçüncü söz, Elazığ depreminin yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar'a ait. Buyurun Sayın Ağar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ocağın on sekizi, altı gün sonra biz Elazığlıların hafızasından hiç silinmeyecek Elazığ depreminin üzerinden iki yıl geçmiş olacak. Depremde kaybettiğimiz hemşehrilerimizi yad etmek, onlara bir kez daha dualarımızı ulaştırmayı hatırlatmak için gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Sayın milletvekilleri, yirmi dört Ocak ve yirmi yedi Aralık tarihinde yaşanan doğal afetlerde Elazığ'da on sekiz bin dokuz yüz dokuz yapı yıkıldı ve oturulamayacak derecede hasar gördü. üç yüz on yedi yapıda orta derecede hasar meydana geldi. Deprem olur olmaz devletimizin tüm birimleriyle Elazığ'da hemşehrilerimizin yardımına koşarken depremin üzerinden henüz iki yıl geçmeden Elazığ'ın yardımlarını, yaralarını sardı, fiziki kayıplarını telafi etti. Bu çerçevede devletimiz depremin zararlarını telafi etmek için iki yıllık süre zarfında toplam yedi milyar dört yüz seksen altı milyon Türk lirası üzerinde bir bütçe ile Elazığ'ın ve Elazığlıların yanında yer aldı. Bu vesileyle şehrimizin fiziki yaralarının tedavisi, hemşehrilerimizin depremle sarsılan hayatlarının maddi imkansızlıklar ile de sarsılmaması için devletimizin tüm kurum ve kuruluşları ile imkanlarını hayata geçiren Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Elazığ'ı o zor günlerinde yalnız bırakmayan İçişleri Bakanımıza, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza ve ihtiyacımız olduğunda yanımızda olan tüm Sayın Bakanlarımıza bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Şayet devletimiz güçlü olmasaydı, ülkeyi yöneten siyasi irade vatandaşlarının derdiyle dertlenme konusunda hassas davranmasaydı, bu kadar kısa sürede depremin açtığı yaraların bu ölçekte tedavisi mümkün olmazdı. Ev sahibi, kiracı, iş yeri sahibi olmak üzere toplam yirmi iki bin üzerinde aileye hasarlı konut ve iş yeri için yüz otuz üç milyon dört yüz kırk bin Türk lirası ödeme yapan devletimiz, depremden zarar gören hemşerilerimize de dört yüz altmış üç milyon yedi yüz seksen sekiz bin Türk lirası nakdi, üç yüz elli dokuz milyon dört yüz elli dokuz bin Türk lirası tutarında da aynı yardımda bulunmuştur. altı milyar dört yüz otuz altı milyon Türk lirası üzerinde bir tutarı da deprem sonrası Elazığ'da konut üretimi için kullanmıştır.
Evet, şehrimizin fiziki kayıplarını yerine koyduk. Sosyal hayatı, ekonomik hayatı normale döndürdük. Ama bir kaybımız var ki asla yerine koyamayacağız, asla yokluğunu telafi edemeyeceğiz. Fatma Yıldız, Doruk Abbas Yıldız, Tansel Elidar, Ömer Asaf Elidar, Sevim Canbaz, Türkan Kaplan, Ayşe Civelek, Salih Civelek, Necdet Gürsu, Necmettin İnce, Salih İnce, Sakine Düşmez, Gülçin Kalay, Müzeyyen Ayken, İkram Kalay, Pınar Dişli, Miraç Dişli, Dilek Rabia Göğdemir, Ramazan Ertaş, Yaşar Güçlü, Güven Kartal, Sena Nur Demir, Enis Sertdemir, Berna Sertdemir, Aslan Cengiz, Nermin Cengiz, Hüseyin Yıldız, Onur Yıldız, Mehmet Arifoğlu, Ayşe Arifoğlu, Halime Aslan, Miraç Ali Aslan, Rüya Aslan, Ünal Kalay, Selami Dağ, Duran Suçlu, Hanife Yıldırım, Güzel Say, Yusuf Ali Say, Mustafa Kara, Ayşe Fatma Türkmen. Evet, hepsi komşularımızdı, hısımlarımızdı, akrabalarımızdı, kardeşlerimizdi. Hepsini o deprem felaketinde kaybettik. Onlar halen yüreklerimizde ve canımızdan kopan eksik parçalar. Bu vesileyle siz değerli milletvekillerinden ve tüm milletimizden dualarında onlara da yer vermenizi istirham ediyor. Daha önceki doğal afetlerden çıkardığı derslerle afetlerin geri getirilemeyecek kayıplar yaratmaması, canların yitmemesi için ülkemizin son yıllarda olağanüstü bir çaba içinde olduğunu belirterek Rabbimin Elazığ'a, ülkemizin hiçbir şehrine ve dünyanın hiçbir coğrafyasındaki insanlara bu tür felaketler yaşatmamasını Rabbimden diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.